Seni öyle çok seviyorum ki.
Ben de seni düşünüyordum.
O yüzden buradayım. Ne oldu?
Beni çağırıyor.
Kim?
Duymuyor musun?
Neyi?
Gitmem gerek.
Esma gitme.
Ama beni çağırıyor, gitmeliyim.
Hayır Esma, gitme oraya.
Bırak beni.
Gitme.
Bırak, bırak.
Selim.
Esma. Esma. Kızım buradayım ben. Buradayım anneciğim.
Anne.
Tamam kızım. Selim Selim diyordun. Özledin mi?
Ah, ben ondan kurtulmaya çalışıyordum.
Neyse kızım. Geçti geçti artık. Hem rüyalar tersine konuşur biliyor musun? Hadi kalk. Hadi. Hadi.
Anneciğim ben hiç aç değilim. Sen git istersen. Acıkırsan bir şeyler hazırlarım.
Olmaz, sen şimdi tembellik edersin.
Anne ben bebek değilim.
Kuzum. Sen benim her zaman bebeğimsin. Yavrumsun benim. Esma. Ne oldu be annem? Ha? Ne oldu be kuzum?